Aç şunu. Bir sorun var. Geri dön. Geri dön çabuk.
Artık korkacak bir şey kalmadı. Rahat ol, tamam mı? Rahat ol. Ağlama. Ağlama canım. Rahat ol.
Üstündeki bomba düzeneğini anlamam için montunu çıkarmam lazım.
Çıkarmaya kalkışma. Patlar dediler.
Tamam, tamam. Peki çıkarmayacağız. Tamam, merak etme, çıkarmayacağız.
Beceriksizler.
Tamam, çıkarmayacağım.
Tamam.
Sadece yavaşça açacağım. Sakin ol, daha önce yaptım.
Tamam.
Ezgi çabuk.
Yavaş.
Sakin ol.
Neydi o ses?
Bomba aktif oldu.
Patlayacak mı?
Yok yok, hiçbir şey olmayacak. Buradayız biz, merak etme. Rahat ol.
Siyah kesilirse diye tuzak kurmuşlar.
Ezgi açman lazım. Aç yavaşça. Sakin ol. Panik yapma.
Sakin.
Yanındayız sonuna kadar, tamam mı?
Yavaş, yavaş.
Cem, fotoğrafını atıyorum sana. 2 dakika 38 saniye diyor.
Elif, doğru şemayı bulmamız lazım. Acil, acil.
Tamam.
Yalvarırım yardım edin bana. Lütfen tek bırakmayın.
Korkma, korkma yavrum. Hiçbir şey olmayacak. Bak biz buradayız. Seni aldık buraya getirdik. Korkma. Yusuf, uygun bir yer bulalım, orada duralım.
Tamam abi.
Tamam canım, tamam. Tamam, tamam. Bir şey olmayacak. Ali, Ezgi, Yusuf. İnin arabadan aşağı.
Olmaz öyle şey.
Abi ne diyorsun?
Diyorum ki arabadan aşağı inin. Tartışacak zaman değil.
Abi dur dedin durdum. Karadenizliyim. Boşuna inatlaşmayalım. Ahirette son bulur.
Lütfen beni tek bırakmayın. Ne olur.
Tamam canım, merak etme. Sana hiçbir şey olmayacak, merak etme. Buradayım ben. Hadi aşağı inin arabadan. Etrafta kim varsa bir bir uzaklaştırın hadi. Hadi oğlum, hadi inin.
Ya abi olmaz öyle şey diyorum. Ne diyorsun?
Arabadan aşağı inin dedim size.
Abi!
Türkoğlu in. Bu bir emirdir. İnin. İnin aşağı, hadi sen de.
İçeri geç, içeri geç. Camlardan uzak dur. İçeri geçin, çabuk, çabuk, çabuk. Camlardan uzak durun.
Korkma. Tamam mı? Ben ne yapacağımı biliyorum. Ben buradayım. Korkma. Sana hiçbir şey olmayacak.
Ben annemi kaybettikten sonra babamı biraz üzmüş olabilirim. Lütfen ondan çok özür dilediğimi söyleyin, olur mu? Lütfen onu çok sevdiğimi söyleyin. Şimdi siz deyin.
Ben seni bırakmam. Hiçbir şey olmayacak sana.
Ama bunları ona söyleyebilecek başka kimse yok.
Bunları ona sen söyleyeceksin. Babanın yüzüne sen söyleyeceksin bunları. Hadi çıkar şunu. Hadi bakalım. Çıkar şunu. Sana hiçbir şey olmayacak. Bu bomba senin üstünde patlamayacak. Buna izin vermeyeceğim.
Korkut! Korkut aç şunu elini.
Türkoğlu!
Ali! Ali! Ali. Ali iyi misin?
Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Heh.
Bozok gördün mü yaptığımı?
Gördü Ali.
Hadi kalk, kalk, kalk. Gel. Gel bakalım, gel. Hadi kalk bakalım. Bir daha emrime uymazsan kırarım kafanı senin.